E, ahilik kültürü e, bu toprakların e, yüzyıllardır e, insanı şekillendirdiği bir kültür ama e, öyle bir kültür ki e, işin erbabı bir heykeltıraş gibi e, ahilik e, kavramı içerisinde usta çırağını eğitirken bir heykeltıraşın eserine verdiği bütün o güzel hatları çizen, emek eden bir e, anlayışla bunu yapıyor ve ortaya çıkan eser doğru insan, dürüst insan, hoşgörülü insan, paylaşımcı insan, çalışkan insan. Bunlar e, insanlığın e, iyi hasletleridir. Bunlar değerlidir, önemlidir. Ahilik e, benim kişisel hayatımda da e, önemlidir. Benim hayatımda da yeri vardır. E, ben e, Anadolu e, coğrafyasında bu kültürle büyümüş bir insanım. Benim çocukluğumda da, hatta çok çok küçük yaşlarımda da e, biliyorsunuz bir çıraklık müessesesi vardı. Aileler, hep bunu anlatırım konuşmalarımda. Dolayısıyla e, o ustamın, kalfamın öğretileriyle, anlatılarıyla, e, tespitleriyle, yönlendirmeleriyle, değer yargılarıyla büyümüş bir insanım. Onlar bana aslında ne öğrettiyse ben oyum. Ben o, ta, o kendisiyim. Hani ağaç yaşken eğilir. Dürüstem, onlardan bir şeyler aldığım için doğruysam, saygılıysam, bu çok önemli. Büyüklerime karşı saygılıysam, küçüklerime karşı sevgiliysem, işte hep o dönemden, e, o çocuk yaşlardan benim aslında bir anlamda e, kodlarıma işlenmiş, beynime kazınmış. Bundan dolayı da e, sizlere saygım çok büyük, esnaf arkadaşlarıma. E, diğer taraftan zaten tartışmasız kentimin e, yetmiş bin e, sayısına ulaşmış önemli bir e, gücüsünüz. Bir ekonomik güçsünüz, bir lokomotifsiniz hatta. E, sizin yaptığınız hizmet topluma e, çok böyle birkaç cümleyle ifade edilecek e, hizmetler değil. O anlamda da her zaman korunmanız gerektiğini, e, desteklenmeniz gerektiğini, yalnız da olmanız gerektiğinin bilinci içerisinde bir başkanınızın, bu konuda hiçbir endişeniz olmasın. Ahilik haftanızı kutluyorum. İnşallah her yıl e, nasip olsun. Memleketimiz yeter ki huzurlu olsun. Yeter ki insanlarımızın yüzü gülsün.
Bu yıl ilimizde yirmi dokuzuncusunu kutlayacağız e, ahilik haftamızın. Yani temeli bin yıl geriye dayanmış bir kültürü, bir meslek edinme sanatını ve insanı ele alıp bir insan yetiştirme sanatını bir taraftan mesleğiyle, bir taraftan ahlakıyla, bir taraftan kişiliğiyle Bir okul olan ahilik, işte o kültürler günümüze kadar geldi. Bizler de Esnaf Odaları Birliği olarak bugünkü modern dünyanın birçok kuruluşun temeli olan işte esnaf odalarının, ticaret odalarının, sendikaların, bankaların, hatta daha da ileri gidip belediyelerimizin bile temelini oluşturan bu ahilik kültürünü gelecek nesillere aktarmak, en azından gençlerimize bir nebze de olsa bu kültürü aşılamak adına bu ahilik haftasını kutluyoruz. Tabii siz de iki bin on dokuz yılının ahisisiniz. Ee, yönetim kurulumuz tarafından zaten bu size e, bu uygun ve layık görüldü. Size zaten kaftanı giydirdik. Siz de ev sahibisiniz aynı zamanda. Bir ahi baba unvanıyla sizlerle beraber el ele vereceğiz. Allah nasip ederse yarın Sayın Valimizin sizlerin destekleriyle haftayı sonlandıracağız. Bu vesileyle bu haftanın kutlanmasına verdiğiniz destekten dolayı da ayrıca teşekkür ediyorum tüm yönetim kurulum ve yetmiş bin esnafım adına. Sağ olsun biz hangi organizasyonumuz olsa Büyükşehir Belediye'miz elinden geleni de yapıyor. Yani böylece bütün destekleri de veriyor. E, yeri gelmişken onda da tüm arkadaşlarımın huzurunda sizlere teşekkür ediyorum.
Çekip de atabilirim ben size.